Merhabalar arkadaşlar. Birkaç gün önce, bir hafta önce galiba, emin değilim. Türkçem <laughs> yeniden bir geçen ay daha doğrusu Türkçem daha geliştirmeyi istedim ve birkaç kitaplar indirdim, çalışmaya başladım. O kitaplarla uğraşıyordum, dizi izliyordum ve birkaç arkadaşlarım onlara, bir arkadaşım ona, o bana Türkçe ders vermeye başladı. Ve kendime sordum, bir dil gerçekten bir seviyeye başka seviyeye geçmek için ne kadar gerekir? Çünkü kitap aldım, düşündüm kitap 200 sayfa var. Ve hesapladım, her gün 20 sayfa işlesem 10 gün içinde bitirebilirim. Ve dedim tamam, harika, demek ki Türkçem gelişecek o zaman. Sonra dedim bir dakika, araştırmaya başladım. Gerçekten bir seviyeye başka seviyeye geçmek için ne gerekir? Ne kadar zaman harcamam lazım? Ve bu soru sürekli insanlar benim Instagram DM'den yazıyorlar ya da böyle bana mesaj gönderiyorlar. Yani ben ders almak istiyorum ama ne zaman akıcı konuşmaya başlayacağım? O zaman ben de bu <laughs> durum kendimi bulduğumda araştırmaya başladım ve güzel bir şey buldum. Bir seviyeden başka seviyeye, mesela diyelim siz A1 seviyedesiniz. A1 seviyeden A2 seviyeye geçmek için bu ne demek? Mesela bazen okullar şöyle bir şey yapıyorlar. Bir okula gitmeye başlayacaksınız ve size belki bir ay sonra bir sınav verecekler. Bu ay birkaç sorular soracaklar ya da belki o sınav bir saat. Ve size diyecekler tamam şimdi A2'ye geçtiniz. Ve sen diyorsunuz ben seviyem A2, harika. Fakat o sınav neler test ettiler? Bu anlamamız gerekiyor. Çünkü mesela okullarda siz gittiniz, haftada belki 2 saat ders alıyorsunuz okuldan ve demek ki bu size toplam kaç olacak? <laughs> Benim matematik o kadar iyi değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 saat olacak. So bir ay sonra sınav gireceksiniz ve o sınav bittikten sonra size A2 diyecekler. Ya da bir belki 12 saat aldıktan sonra ve diyelim konuşma kulüpleri var. Diyecekler, siz artık A2 seviyedesiniz. Sonra birkaç ay sonra evet B1 geçtiniz diye diyecekler. Harika. Sen diyeceksiniz evet seviyem A2, B2 falan. Fakat dil nasıl ölçüyor? Yani bu farklı bir şey. Ben normalde öğrencilerime bu soru soruyorum ya da o insanları böyle cevaplıyorum. Okumak olarak ölçmelisiniz. Okuma nasıl, dinleme nasıl, yazma nasıl, konuşma nasıl ve sonra grammar bakacaksınız. Yani özellikle A1 seviye olsanız grammar bakmak çok bilgi vermiyor. Bilgi veriyor. Evet, geniş zaman kullanmaya öğrendin. Geçmiş zaman ve benzeri. Fakat bir yerde gördüğünüzde, bütün cümle okuduğunuzda anlayabilir misiniz? O yüzden ben bu sizinle paylaşmak istedim. Siz gerçekten A1, A2 seviyeye geçmek istiyorsanız bunlar bilmen gerekiyor. Şimdi birkaç dilleri yazdılar. Mesela diller 5 kategori var. Kategori 1 Afrikaans, Fransızca, İtalyanca. Onlar kategori 1. Onlar öğrenmek için 23-24 hafta gerekir. Ve bu haftaları toplam bu hafta bittiğinde 600 saat gerekecek. İkinci kategori 30 haftalar gerekiyor. Ve bu 30 haftalar orada içinde İngilizce ve benzer dilleri içinde gerekir. Bu bir seviye başka seviyeye geçmek için 750 saat gerekecek. Üçüncü kategori var. Bu kadar 900 saat gerekecek. 1100 dördüncü kategoride. Orada Türkçe var. <laughs> Ben yandım. Çok daha çalışmam lazım. Sonra beşinci kategori. Orada Arapça, Korece, Çince, Japonca dilleri gibi var. Orada 2200 saat var. Tabii ki bu neye göre değişecek? Yani sen düşüneceksiniz mesela ben önce Türkçe konuşuyorum. İngilizce öğrenmek için ne kadar gerekecek? Demek ki bu taraftan diğer tarafa geçmek 1100 saat gerekebilir. Belki ben mesela Arapça konuşuyorum ya da diyelim Çince konuşuyorum ama Kantonese Çince. Şu an Korece öğrenmek için kaç saat gerekecek? Belki daha az saat gerekecek. Yani bu hangi dilden hangi dile öğrenmek istiyorsun? O da ona göre değişecek. Bilmiyorum, benim anlattıklarımı anlıyorsunuz, bilmiyorum. Umarım anlıyorsunuz beni. So ona göre değişecek. O zaman siz okula, yani mesela şimdi baksak okullar diyorlar, evet 2 ay içinde başka seviyeye geçeceksin ve o okulda hesaplasanız belki 20 saat ders aldınız. Bu kötü bir şey değil. Bu güzel. Fakat sadece okuldan, yani bir seviyeden başka seviyeye geçmesini yapmamalısınız. Bunu yapsanız kendine haksızlık yapıyorsunuz olacak. Nasıl yapmalısınız? Okulda 20 saat verdiler. Fakat bir seviye başka seviyeye geçmek için 900 saat ya da 500 saat gerekiyor. O zaman siz ne yapacaksınız? Diğer saatleri size söylediğim gibi dil öğrenmek sadece grammar konusunda değil. Çoğu okullar sadece grammar kontrol ediyorlar. Yani evet, bütün grammar testleri işledik. Sen geldiğinde geniş zaman, geçmiş zaman hepsi iyi kullanabilirsiniz. İyi cevap, doğru ışık bulabilirsiniz. Harika. Fakat bir dizi izlemeye çalışmalısınız. Sen ne yapmalısınız? Bir dizi seç, onu izlemeye takip et. Ben şu an benim bu 1100 saat doldurmak için, kazanmak için kendime dil konusunda dizi izliyorum. Mucize Doktor şimdi izliyorum. Sonra başka dizileri birkaç öğrencilerim ve arkadaşlarım tavsiye ettiler. Onlar da izlemeyi planlıyorum. Siz ne yapacaksınız? Dizileri izleyeceksiniz. Çünkü o zaman o mesela 100 okuldan 20 saat aldınız. Belki 2 ay içinde. Dizileri böyle sürekli izleyeceksiniz. Baştan anlamayacaksınız. Ama fark, yani önemli değil. Dinle, devam et, devam et, devam et. Sonra anlamaya başlayacaksınız. Bunu emin ol. Sonra müzik dinle. Çünkü yani bu saatleri gerçekten doldurman gerekiyor. Yani dil sadece grammar değil ki. So okumak bir şeyler, birkaç böyle basit hikayeleri bulacaksınız. Onlar dinleyeceksiniz. Sadece okuldan yani verildiği saatleri onlara dayanmamalısınız. Yani dememelisiniz. Ah evet, okuldan bir sınav girdim ve A1'den A2 seviyeye geçtim. Şimdi A2 seviyedeyim. Ne anlamda? Dinlediğinde anlayabiliyor musunuz? Kendini tanıtabilir misiniz? Çünkü tamam, geniş zaman öğrendin, geçmiş zaman öğrendin ve benzeri kullanmaya çalış. Modal verbs kullanmaya çalış. Arkadaşlar, bu kadar benden. <laughs> Görüşürüz. Bir kaçmam lazım şimdi. See you guys next time. Ama bunu dikkat etmelisiniz. Take care. Bye bye. Subscribe to my channel.